Çevre kirliliği oluşturan unsurlardan biri de gürültü. Özellikle trafiğin yoğun olduğu büyük şehirlerde gereksiz yere çalınan kornalar gürültü kirliliğini önemli oranda artırıyor. Boşa çalınan kornalar neredeyse bu sese maruz kalanları çileden çıkarıyor. Gereksiz korna çalınmasından rahatsız olan bir grup gençse 3 ay önce başlattıkları Boşa Korna Çalma kampanyasıyla kitlelerin dikkatini bu konuya çekmeyi amaçlamışlar.
Şimdi burası bizim Boşa Korna Çalma kampanyamıza ilham olan kavşak. Şu saatte trafik biraz daha rahat olduğu için çok fazla korna sesi duymuyoruz ama normalde burada gürültüden geçilmiyor. Yani sürekli özellikle şu bölgede herkes birbirine korna çalıyor. Yayalar geçmeye çalışırken kornalarla savuluyorlar.
Bu kavşak tabii ilham noktası olmakla beraber biz uzun sürelerdir böyle bir şey yapmayı düşünüyorduk. Bir şekilde gün içinde insanın hayatını zehir eden anlara sebep olabiliyor. Çok sakin bir günü dışarıda geçirdiğiniz 15 dakikayla stres yüklü bir hale getirebiliyorsunuz.
İşte. <laughs>
Çok güzel örneklerini de burada yaşıyoruz. Bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde artık korna bizim elimiz gibi bir uzvumuz olmuş durumda arabaya bindiğimizde. Biraz insanlara bunu hatırlatmak istiyoruz. İnsanlar sadece bunu duyarak bile elini götürürken ikinci kere düşünürse bizim için anlamlı olacak kampanya.
Merhaba. Trafikte korna çalıyor musunuz?
Çok mecbur kalmadıkça çalmamaya çalışıyorum. Ama çalıyorum tabii.
Rahatsız oluyor musunuz peki diğer sürücülerin sürekli çalmasından?
Tabii ki de oluyorum. Tabii tabii oluyorum.
Ne yapılabilir sizce bu konuda?
Vallahi herkes kendisi kontrol edecek. Başka bir şey yapılamaz herhalde.
Sürekli korna çalıyor musunuz bazı sürücüler gibi?
Tabii. Kesinlikle çok sinir olduğum bir şey. Bir de şu tahammülsüzde 3 saniye kaldı, 5 saniye kaldı var ya.
Değil mi? Evet.
Eli kornada bekliyor arkada, 5 arkada. Sanki ben görmüyorum, arkamdaki görmüyor, o da görmüyor.
Evet.
5 tane arkadaki eli hazırda bekliyor.
Kurdukları Boşa Korna Çalma adlı internet sitesiyle de konuya hassasiyet gösteren yüzlerce kişiyi buluşturmuşlar.
Siteyi tabii kurgularken amacımız çok basit bir şekilde web sitesinde kısa zamanlar geçirebilecek birinin de kampanyanın genel hatlarından haberdar olmasıydı. Burada ana sayfada neden bu kampanyayı başlattığımız çok genel hatlarıyla verilirken boşa korna çalmak ne demek? Yani biz neyi kastediyoruz? Onu da bu ikinci sütunda yer vermeye çalıştık.
Bir de eğlenceli olmasını istedik. Yani çok sıkıcı ve uzun metinlerden ziyade metinleri kısa tutup görsellere, illüstrasyonlara daha fazla yer verdik.
Destek ol bölümümüz var. Destek ol bölümü daha çok imza, yani bu kampanyayı destekleyen insanların imza atabileceği, adı, soyadı, yaşı ve mesleğini yazarak imza atabileceği, şu anda zaten var olan destek olanları görebileceği bir alan. Şu anda 1135 kişi bu kampanyaya imza atmış durumda.